Evet, nereye gitmek istiyorsunuz? Mekke, Paris, Bosna, Brüksel. Nereye? <laughs> Ya da Akşehir. İnanmayan ölsün. Semerkant, Tahran. Evet.
Bakayım.
Konya. yüz otuz beş kilometre. <laughs> Bence en gerçekçi bu var. Arkadaşlar burası Akşehir'de merkezde bir hediyelik dükkanı. Burada birkaç tane hediyelik dükkanı var. Nasreddin Hoca'ya özel saatler, kupalar. Buraya gelmişken sevdiklerinize hediyelik eşya almak istiyorsanız eğer, ayrıca buraya has olan ters çalışan, çalışan bir saat şekli var.
Da bunlar da var.
Fiyatı da çok ekonomik. Sadece on beş lira. Size içeriden göstereceğim. Yine Nasreddin Hoca'nın bebekleri de yer alıyor.
Şeyden baktın mı?
Şöyle magnetleri, yani hediyelik olarak aklınıza gelebilecek her şey var. Size daha yakından da göstereceğim. Fiyatları da çok güzel. Nasreddin Hoca magnetleri, açacakları, aynaları, yine kaşıkları,
Tepsilerini, saatlerini.
tepsileri, hepsi el işi, göz nuru, birbirinden güzel hediyelikler. Ayrıca orijinal bakır ürünler. Ters saat çok ilginizi çekecek. Çiniler. Çok güzel fincanlar. Nasreddin Hoca'nın tepsileri. Akşehir'e, Nasreddin Hoca'ya ait envai çeşit ürün bulabilirsiniz. Gaz lambaları, kupalar, şekerlikler. <laughs> Benim kızım Nasreddin Hoca'nın bebeğine hemen sahip çıktı. Çok güzel bir Nasreddin Hoca bebeği. Çocuklarınız bayılacaktır. Tuzluklar, çaydanlıklar, yine olmazsa olmaz Konya şekerleri, akide şekerleri, rengarenk.
Ve Nasreddin Hoca'nın özlü sözleriyle süslenmiş el işi. Geçen zamanı hiçbir şey geri getiremiyor. O yüzden zamanınızı güzel değerlendirin. Gerçekten her sözü ders niteliği taşıyor. Evet, on beş yirmi beş fiyatları o şekilde her bütçeye hitap ediyor. Yine Nasreddin Hoca'nın çok güzel eşeğiyle heykelcikleri yer alıyor. Bibloları, lokumlar. Çok güzel bir hediyelik eşya dükkanı. Akşehir'de, merkezde geldiğinizde uğrayarak hem kendinize hem de sevdiklerinize çok güzel hediyelik eşyalar alabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz amca her şey için. Hayırlı işler, bol kazançlar, ellerinize sağlık.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Ramazan ayında bizim bir arkadaşımız var. Aynı
Güle güle.
sekiz yüz liraya sandalye almış.
Evet, hemen meydanda yeri. Burası Akşehir merkez. İnanmayan ölsün kulesinin yanında. Nasreddin Hoca'nın türbesi de aynı şekilde. Size Akşehir merkezden güzel görüntüler göndermeye çalışıyorum. Videomu beğenip yorumlardan görüşlerinizi yazarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.